Anneyken Hitler'in de annesi varken ve Atatürk'ün de annesi varken bizden bir Atatürk ya da bizden bir Hitler dönüştürüyor.
Konuyu annelik üzerinden sanki öyle algıladım. Tuğyan'ın suratına baktığımda özür diliyorum. Bir kötülük seziyorum.
Sen bu yaşa kadar doğuramamışsın, onun için analık duygusunu tatmadığın için böyle bir
Hiçbir şey bizim olmadığımız için bizim olmayan şeylerle gereksiz insanların gözüne sokmayalım. Herkese merhabalar. Herkes İyi Olsun'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden 10 Aralık Çarşamba. Güzel ve dop dolu bir gelişmelerle hazırlayacağımız, konuşacağımız video olacak diye düşünüyorum. Sizlerden beğeni, yorum, hype konusunda desteklerinizi bekleyerek hemen videoya başlamak istiyorum. Özgü Namal'ın konuşmasını ekleyerek ve üzerine yorumlayarak başlamak istiyorum programa ve Özgü Namal üzerinden de aslında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Özgü Namal eşini kaybettikten sonra çocuklarını kendi büyütüyor. Hatta bir dönem oyunculuğa bu nedenden dolayı ara vermişti. Bodrum'du sanırım, Ege taraflarına yerleşmişti ve işte yoga bağımlılıklarını falan daha önceki videolarda konuştuk. Kendini farklı farklı işte çiftlik hayatına dönmüştü bir dönem. Şu anda da Kıskanmak dizisinde açıkçası ben döktürdüğünü düşünüyorum Seniha karakteriyle. Çok beğeniyorum onu izlemeyi. Zaten güzel ve iyi bir oyuncu bence. Çok da güzel bir kadın. Annelik üzerine birkaç açıklaması var Özgü Hanım'ın. Sosyal medya hesabında paylaştığımda özellikle X ve Y kuşağı çok mantıklı buldu. Z kuşağı olarak ben de çok mantıklı buldum ama katılmadığım bir nokta var. Onu da belki yanlış anlamış da olabilir miyim diye düşünüyorum ama benim anladığım düşüncede savunanlar da var, o yorumdan çıkaran insanlar da var o yorumu. Sizleri hemen ekrana getireyim. Üzerine de konuşalım o anları.
Medyanın, sosyal medyanın, televizyonun, dünyanın, internetin, yapay zekanın üzerimizdeki yarattığı baskı çocukların üzerinde mecburen bizi daha çok korumaya ve daha çok kontrolcü olmaya itti. Yani kendi çocuğumun TikTok'a girip girmediğini, kendi çocuğumun sosyal medyada yanlış yerlere bakıp bakmadığından emin olmak zorunda kalıyorum. Mecbur kalıyorum bir ebeveyn olarak. Onun dışında özellikle 7-8 yılımı annelik yapmak üzere tercih etmiş bir anneyim. Bu süreçte hiç çalışmadım. Seninle de bunu konuştuk biliyorsun. Özellikle çocuk gelişiminin, kız çocuğunun ve erkek çocuğunun eş zamanlı olarak gelişimini gözlemlemek istedim. Bu bir deney olarak. Nasıl biz insan evladı olarak bozuluyoruz? Nasıl değişiyoruz? Hangi epigenetik kodlar ve genetik kodlar bizi Bir anneyken Hitler'in de annesi varken ve Atatürk'ün de annesi varken bizden bir Atatürk ya da bizden bir Hitler dönüştürüyor. Nasıl oluyor da bir çocuk bir toplumun içinde kötüleşebiliyor, kötü bir insana dönüşebiliyor ya da Gandhi gibi bir sevgi kumkumasına dönüşebiliyor? Bununla ilgili çok ciddi deneyler ve araştırmalar yapma fırsatı edindim bir anne olarak, bir kız çocuğu ve erkek çocuğu. Şöyle söyleyeyim. Sevgi olmayan yerde hiçbir şey olmaz. Çok doğru. Asla.
Aslında mantıklı konuşmuş. Ben de mesela bunu Instagram'da paylaştığımda anlamadığım noktalar var dedim. Hemen beni şeyden vurdular. İşte sen ebeveyn olmadığın için o nedenle hiçbir zaman anlayamazsın. Asla katılmıyorum. Şimdiki kuşakta, yaşamda ebeveyn olmasan da ben bir abi olarak mesela size ne diyorum ara ara videolarımda? Yeri geldiğinde fazla fazla koruma içgüdüsüyle mahallede oynamaya bile gönderemiyorum kız kardeşimi veya sizler de çocuklarınızı, değil mi, dışarı bile gönderemiyorsunuz. Ama buna rağmen mesela şunu da düşünen birisi olarak her zaman diyorum ki çoğu ebeveyn bence ergenleri, çocuklarını dinlemiyor. Yani dışarıda olan durumlara baktığında yine fazla koruma içgüdüsüyle hareket edip eleştiriler yaparken kendisi odasındaki çocuğunun telefonun içinde ne yaptığını bile bilmeyen ebeveynler var diye düşünüyorum. Özgün'ün açıklamasında sadece şurası benim dikkatimi çekti. Oraya zaten katılmadığımı söylemiştim. Diyor ki bir Hitler'i de anne yetiştiriyor. Bir diyor işte Atatürk'ün de diyor annesi var diyor. Zaten buradan da tartışmalar almış başını gitmiş mesela. Kimileri demiş ki evet Hitler'in yaptıkları zaten dünyadaki birçok insana ve bize göre yanlış olabilir ama o dönem kendi toplumunda doğru karşılanıyordu. Ya da işte Atatürk'ün yaptıkları benim için dünyanın üzerinde bir lider. Ben zaten ona saygı duymayana hayatta duymam mesela. Videolarımda bile söylüyorum. Onu açtığı yolu beğenmeyen, işte ne bileyim saygı duymayan kimse beni izlemesin diye düşünüyorum. Benim düşüncem bu şekilde. Ama bazen insanlar diyor ki evet Atatürk bize göre çok iyi bir lider ama onu da eleştirenler var. İşte Hitler'i de eleştirenler var falan filan diye yorumlarda bulunmuşlar. Konuyu annelik üzerinden sanki öyle algıladım. İnsanlar da diyor ki hayır bak öyle demedi aslında, ebeveynler üzerinden konuşuyor. Hani benim demek istediğim şu, çocukları yetiştirirken hep fazla fazla sorumluluk genelde anneye yükleniyor ve anneler de bunu aslında kendi içinde kabul ediyormuş gibi. Çünkü diyorlar ki işte bizde kontrol mekanizması oluyor ve bizler ilerletelim her şeyi, yolu biz açalım. Çocuk yetiştirme konusunda, işte ne bileyim büyütme konusunda, ebeveyn olma konusunda işte hastalanır anne gider, işte anne emzirir, anne büyütür zaten. Bunlar varoluşsal durumlardır. Bunlara katılıyorum ama ben de diyorum ki babanın da figürü çok <laughs> önemli. Yani hep anneye yüklenilmesin bu durumda. Anne zaten çok çok fazla sorumluluk alıyor çocuk konusunda. 9 ay karnında taşıyorsun. Şimdi birazdan Güllü'ye bağlayacağım. Hemen buradan bağlayalım geçelim mesela. 9 ay karnında taşıyorsun arkadaşlar. Sonra o çocuk seni yeri geliyor iddialara göre diyelim yine. Herkesin çünkü kanıtlanana kadar bir masumiyet karinesi vardır çünkü.
Öldürüyor falan, öyle iddiaları, öyle haberleri konuşuyoruz değil mi? O nedenle Özgü'nün bu açıklaması çok mantıklı. Özgü Namal çok güzel bir kadın, güzel bir kadın, iyi bir kadın, hoş bir kadın. Ama oradaki sanki benim aklıma yatmayan durum anneliğe yükleniliyormuş gibi olması bu durumun. Orada bir eleştirim var. Onun dışında ben mantıklı buldum. Instagram'dakiler zaten inanılmaz gergin. Biliyorsunuz. <laughs> Ben burayı ve sizi daha çok seviyorum o yüzden. Şimdi Güllü'ye geçersek, Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter dün akşam arkadaşı Sultan'la birlikte kaçmaya çalışırken gözaltına alındı. Biliyorsunuz Güllü 26 Eylül'de değil mi? Yanlış da olmasın, aramızdan ayrıldı arkadaşlar. Balkondan düştü. Ve herhalde 3 veya 4 videoda yüzeysel olarak bahsettim. Neden bahsettim? Halen daha söylüyorum. Bu durumlarda emniyetin, işte devletin kolluk kuvvetlerinden tutun savcılara kadar herkesin ben üzerine yaptığını düşünüyorum. Düşenine yapması gerekeni yaptığını düşünüyorum. Titiz çalıştıklarını düşünüyorum. Çünkü Yalova Cumhuriyet Başsavcısı Duygu Bayar demiş ki mesela Güllü mevzusu hakkında, iğneyle kuyu kazar gibi dikkatli gizli bir soruşturma yürüttük. Ondan sonra deliller için titiz çalıştık. Somut delillerle karşılarına çıkmamız gerekirdi. Hataya asla yer vermememiz gerekirdi. Ayrıntılı bir çalışmanın eseri diyerek açıklamalarda bulunmuş başsavcı. Ne dedim ben de? Dedim ki hani gerçekten yetkili bireyler yapmalı. Çünkü bu konu evet algoritmanın son zamanlarda en çok sevdiği konuydu. Bir öne çıkarma durumundan alsaydım, yorumları ilerletseydim 10.000 olan abone sayım şu anda 20.000, 30.000 bile olabilirdi. Ama dedim ben yetkili bir birey değilim. Bununla ilgili yayınlar yapan herkese saygı duyuyorum ve amacım asla işte konunun üstü kapansın, örtülmesin değil. Belki yayınların da çok faydası olmuştur ama ben gerçekten bu birimlerin bu kadar aciz olduğunu düşünmüyorum öncelikle. O yayınlardan daha da derin, mesela 2 gündür zaten, 2 günden de fazla hatta sivil polisler Tuğyan'ı, arkadaşını takip ediyormuş. Her yere valizle gidiyorlarmış. Büyükçekmece, Küçükçekmece o çevrelerde her yere valizle gidiyorlar. Zaten ellerinde hazır bir valizleri var. Ve zaten mesela <laughs> şimdi ben bir yayıncı olarak burada bir yorumda da bulunsam şunu da istemiyorum. Bu bir insanın hayatını etkileyecek bir durum olduğu için halen daha diyoruz. Evet, göstergeler, gelen haberler onu gösteriyor. Yorumlarımı da dikkatli seçmeye çalışıyorum. Ama farklı da olabilirdi sonuçlarda. Gerçekten düşmüş de olabilirdi ya da gerçekten başka bir şey de olabilirdi. Ama bugün gelinen noktada artık Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı Güllü'nün cinayete kurban gittiğine dair belge ve bulgular olduğunu kamuoyuyla paylaştı. Tabii bunu bilemezdik. Çünkü yarın bir gün insanlar da bunları söylerdi ama burada bir yorumcu olduğun zaman ister istemez hedef gösterme olacağı için o nedenle de yapmak istemedim. Bir de dediğim gibi yetkin olmak istemedim. Ben daha düz ilerleyelim. Daha işte insanlardan gelen durumlara ve duyumlara bakalım. Mesela Tuğyan hakkında çok duyum. Ben de aldım. Hemen söyleyeyim. Birçok arkadaşı söyledi. Bir TikTok fenomeninden örnek vereceğim. Kadın sarışın bir kadın. Ağzından sürekli küfürler eksik olmuyor. Bahçeli Evler, Bağcılar çevresinde arkadaşlar, kadının ismini vermeyeyim, üzerime <laughs> gelmesin de şimdi. Korkuyorum bir noktada konuşurken de bu isimleri. Korkum aslında onlardan korktuğum için değil. Musallat olmasınlar diye. Siz anlıyorsunuz benim demek istediğimi. Çünkü geçen sene arkadaşını sokak ortasında kız arkadaşıyla yayında insanlar izlerken, 60 bin kişi izlerken Gördünüz ne olduğunu. Sonra içeri giriyorlar, çıkıyorlar falan filan. Bazı insanlar mesela içeri girip çıkmayı bile marifet ediniyor kendince. Daha kadın veya daha erkek olduğunu düşünüyorlar. Ben de o insanlardan uzak durmaya çalışıyorum. Belaya bulaşmayalım. Bela bizi bulmasın. İyilikler bulsun. Ağzımızdan çıkan her şey gerçekten çok önemli. Buna da katılıyorum. Hep gerçekten güzellikler bulsun. Tekrar tekrar söylüyorum. Ama Güllü'nün kızı hakkında da onu tanıyan insanlardan aldığım duyumlara göre zaten hep problematik bir kişiliği olduğunu söylemişti. Nereden çıkarırız mesela? Seneler önce bir ses kaydı yayınlanmış. Tuğyan diyor bana diyor ne yaptın eğitim dışında söylesene diyor. Bir evlat olarak diyor bana ne gösterdin de diyor ben senden gurur duyacak diyor. Ne aldım bugüne kadar diyor. Ve ön yargılı olmamak için yorumlarımı seçmeye çalışıyorum ama Tuğyan'ın suratına baktığımda özür diliyorum. Bir kötülük seziyorum. Kötü bir enerji geliyor bana. Herkesle yaşamam bunu birkaç insandan alırım. Ve onlara da söylemem genelde rahatsız olmasınlar diye. Çünkü tipe göre yargılama maalesef ki yapmasak da son zamanlarda yapanları gördüğümüzde babaannem derdi diyecektim şimdi. Babaannemin bir sözü vardı. Kin dolu der bazı insanların yüzüne bakıp. Gerçekten böyle olduğunu düşünüyorum. Özür diliyorum tekrar ondan ama yansıyan enerji ve gelen durumlar da bu şekilde. Şimdi detaylara bakarsak hemen şimdi notlarıma bakacağım ve söyleyeceğim. Bugün seneler önce Ünlüler Çiftliği programında Banu Alkan ile Güllü'nün bir tartışması varmış. Daha önce yine videolarda konuşmuştuk. Tekrar konuşalım. O tartışmada ekrana getirelim ve üzerine konuşalım hatta.
Sen bu yaşa kadar doğuramamışsın, onun için analık duygusunu tatmadığın için böyle bir kadın olmuşsun.
Doğuramadım. Sen doğurmuşsun. Tebrik ediyorum seni.
Allah'a bin şükür, çok şükür iki tane aslan gibi sağlıklı yavrum var.
Çok şükür, Allah'a şükürler olsun. Ne mutlu sana.
Kadın olaydın, seni de alan biri olaydı da çocuk doğuraydın.
Ya çok da beni alanlar oldu ama atmadılar.
Alanlar bak ne kadar çok, doğru söylüyorsun.
Doğru, beni alan
Şimdi arkadaşlar rahmetli Güllü'nün arkasından da kötü de konuşmayı asla istemeyiz. Hani böyle dedi diye böyle olmaması da gerekir mesela ama şunu söylemek istiyorum. Birçok insanda bunu görüyorum aslında. Instagram'da da çok tartışmamızın nedeni de o. Kimi insan var evliliği, örnek veriyorum 20 yaşında bir arkadaşım evlenmiş. Sabah kalkıyor, eşine kahvaltısını hazırlıyor. İşte ne bileyim çamaşırını asıyor. Birkaç markadan kahve fincanı alıyor. Sunumlar yapıyor. Kahvesini içiyor. Akşam dizisini izliyor. Mutlu mesut. Benim bununla ilgili bir derdim olamaz. İnsanlar evlensin, boşansın, ne bileyim kötü şeyler yaşamasın isteriz ama bunları bir başarı olarak görüp karşı taraflara yaptıkları zorbalıkları düşündüğümde rahatsız oluyorum. Güllü'nün de keza burada Banu Alkan'a dediği kadın olaydın da sen de doğuraydın. Banu Alkan'ın eğer ki yine bilmiyoruz da sağlıksal bir problemi olmadığı sürece bence çocuk sahibi olmak o kadar kolay ki sadece bir adaya bakıyor. <laughs> Biliyorsunuz ki bu konularda da bir gülme yükleniyor, özür dilerim, ciddi bir mevzuyu konuşuyoruz ama öyle değil mi yani? Bir cinsel birliktelik sonucunda çocuk sahibi olmak bence çok kolay. Herkesin engeli yoksa tekrar söyleyelim. Olabileceği, yapabileceği bir şey. Birkaç şeye bakar yani, neyse. O nedenle Burada Banu Hanım isteseydi zaten çocuk doğururdu ya da işte ne bileyim pahalı villalarda, lüks markalarla yaşayan bir insan senelerdir değil mi? Neydi? Gürbüz Bey'le beraberdi o da. Zaten o zaman da yapardı, bir şeyler yapardı, ederdi. Ama çocuk sahibi olmamanın da bir tercih olduğunu bile kabul etmeyen insanlar var. Çoğu ebeveyn mesela yaşlanınca bakacak insan olmadığı için bile çocuk yapan insanları görüyorum ben. Geçen Duygu Özaslan'la konuştuk ya, köpek arabası mı işte köpek mi ya da bebek arabası mı, köpeği seçerdim deyince bir anda üzerine gittiler değil mi? Çocuklar öyle diyemezsin. Evet, çocuklar çok temiz. Çocuklar gerçekten çok tatlı. Benim de yeğenim var, kız kardeşim var. Etrafımda küçük bebekler var. Çocuk zaten masum yani, çocukları düşünüyoruz her şeyde. Buna da katılıyorum ama burada Banu Alkan'a yapılan duruma bakın. Ben diyor 2 tane doğurdum diyor, aslanlar gibi diyor çocuklarım var benim diyor. Ve o çocuklardan biri seneler sonra diyor ki annemi diyor öldürmem lazım diyor. Annemden diyor nefret ediyorum diyor. Annemi diyor sevmiyorum diyor. İddialarda gözaltına alınıyor. Cinayete kurban gittiğine dair bulgular oluyor ve gözaltına alınıyor. Bu da bize ne gösteriyor? İnancın olsun veya olmasın bu dünyadaki yaşadığımız duygular, işte dünyaya getirdiğimiz çocuklar hiçbiri bizim değil aslında. Değil mi? Çünkü gelip geçiyoruz ve bu dünyanın bir sonu var. Yani öldükten sonra kimileri yeniden dirilmeye inanıyor, ahiret hayatına inanıyor, kimileri de inanmıyor. Ben de diyorum ki mesela hiçbir şey bizim olmadığımız için bizim olmayan şeylerle gereksiz insanların gözüne sokmayalım. Zaten o başarılar, o durumlar fark edilir ve gözükür. İnsanlar da bunu takdir ve tebrik eder. 2 tane çocuğun oldu da ne oldu ya da 10 tane çocuğun oldu da ne oldu mesela. Biri hayırsız çıkar ve senin yaşamını sonlandırır. Sonrasında o dediğin her cümle sana işte geri döner. O yüzden ağzımızdan çıkan her cümle, her kelime ne olursa olsun ben korkudan vallahi konuşamıyorum arkadaşlar. Bu işi yapmama rağmen çok korkuyorum. Geçen gün Zekeriya Köy'deki influencer dedikodusunu konuştuk ya, adı Yeliz Ketenci'ydi. Tekrar söyleyelim. Yeliz de zaten açıklamalarda bulundu. Ben değilim diye. Sonra sosyal medyaya da baktım tekrardan ben o durumlardan sonra. Hemen olay neydi? Yeliz'in evli biriyle beraber olduğu iddiaları konuşuluyordu. Karşı taraf kocamla beraber oldun, kocamı ayarttın diyor. Birçok insana bunları söylüyor. Ağlıyor. 352 defa kocamla konuşmuşsun, edepsiz ahlaksız diyor. Biz seninle arkadaştık diyor. Tabii ortada bir yanlış var. Yanlışları da savunmayalım ama Yeliz de diyor ki hayır öyle bir şey yoktu. Açıklamalarını zaten ekrana getireceğim. Bakarsınız ve Yeliz'in çevresi de bunları söylüyor. Mesajlar da bizde var. Sadece bu olayda tek taraf suçlu değildir. Zaten tek taraf asla suçlu değil. Ama nereye <laughs> bağlayacaktım konuyu hemen bir saniye toparlamam gerekirse. Demek istediğim bunu bile konuşamıyorum, anladınız mı? Çünkü ben insanların karmasına girmekten çok korkuyorum ve bu bazen benim işimde insanlardan aldığım eleştirilere göre yanlış ters tepiyor. Diyorlar ki bana konuşacaksın işte daha yırtıcı olacaksın. Daha işte ağır eleştireceksin yeri geldiğinde. Zaten yapmaya çalışıyorum ama daha fazlasını zaten hiçbir zaman benden kimse beklemesin. Onu da söyleyeyim burada yeri gelmişken. Görün, duyun, ağzımızdan çıkan bir cümle ister istemez Giriyoruz hayatlarımıza. Bir fikir beyan ediyoruz. Ben diyorum ki ben bunu düşünüyorum ama lütfen kimse kırılmasın. Özge Hanım mesela ben bunu düşünüyorum. Özge Hanım çok mantıklı konuşmuş. Lütfen kırılmasın ama cümlesinin sonundaki ifadeye katılamadım. Çünkü her şey annelere yükleniliyormuş gibi oluyor diyorum. Direkt karşı taraflardan hayır öyle değil şöyle değil falan filan. Çok gerginiz. İnsanlar da çok gergin. Sevda Türküsev gibi de olabilirdik. Allah'a şükürler olsun. Yüce Rabbim sana şükürler olsun. İnsanların karşısında gerçekten şükrediyorum. Sevda Hanım yememiş içmemiş bu sabah serpme kahvaltının yasaklanmasına getirmiş konuyu. Kadınların etek boyundan, iki bacak arasından, edebinden, ahlakından, örfünden, adetinden, geleneğinden konuyu serpme kahvaltı kültürüne, o kahvaltının sanki bir para verip işte yenilemeyecek durumda olduğunu savunur gibi insanların isteyerek o kahvaltılara gidilip gidilmeyeceği durumunu göz ardı eder gibi demiş ki ben serpme kahvaltı yapılmasına da karşıyım, ziyan oluyor işte sonradan. <laughs> Dün de Mustafa Sandal'a laf atıyor mesela. Diyor ki Mustafa Sandal'a madem diyor bu kadar her şeyde konuşuyorsun diyor eşinin diyor eski eşine neden nafaka ödemedin? Nafaka konusunda bir ara videoda işlemek istiyorum bu arada ama çok da uzatmak istemiyorum. Mustafa Sandal da hemen çıkıyor gösteriyor 200 bin lira nafaka ödediğini, değil mi? O zaman hemen geri siliyor. Böyle tiplerin olduğunu da gördükçe saygı duyalım insanlara. Güllü de Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Halen daha Tuğyanların itirafı bekliyoruz. Öncelikle net şeyler konuşmak için, net durumlar konuşmak için. Ama bunlarla da bence övünülmemeli. Ben şöyleyim, böyleyim. Kibiri kimse sevmez. Kibirli olmayalım. Böbürlenmeyelim. Alçak gönüllü olmak, iyi olmak, kibar olmak gerçekten insanlardan bir şey eksiltmez. Evet kırılırsın. Evet üzüyorlar seni, insanları, beni ama biz iyi olacağız. O yüzden hep herkes iyi olsun diyeceğiz. Buradan Uraz Kaygılaroğlu ve Melis İşiten olayına geçmek istiyorum. Çünkü sosyal medyada dün Uraz Bey Melis Hanım'ı konuk etmiş. Eski eşi biliyorsunuz ki çocukları da var. Geçtiğimiz yıllarda boşanmışlardı. O programdaki anlar sosyal medyada hemen gündem oluyor. İzleyelim ve üzerine de konuşalım.
Melis İşiten geliyor.
Merhabalar şefim, şef mi diyeceğim?
Ya sen Uraz diyebilirsin, samimiyiz.
Aynen, sağ ol, ne haber? <laughs> Çok teşekkür ederim.
Buyurun lütfen.
Bana yemek mi yapacaksın Uraz?
Evet, sana bir kahvaltı düşündüm. Şöyle geç kahvaltı.
Çok düşünmüşsün. <laughs>
Çok düşündüm bu konu üzerinde.
Evet.
Kahvaltı sevdiğinizi duydum.
Doğru.
Öyle bir bilgi aldık editör arkadaşlarımız.
Hı-hı. Siz de kahvaltı seversiniz.
Ben de çok seviyorum kahvaltıyı.
Evet.
Bir de hiç hazırlamadığınızı
Doğru.
biliyoruz. O yüzden <laughs>
Aynen. <laughs> Doğru, evet. Hı-hı.
de ben bunu hazırlayayım istedim.
Evet, çok güzel.
Evet, nasıl gidiyor hayat?
Çok güzel, şahane.
Çok güzel.
Keyfim yerinde.
İşleriniz çok iyi.
İşler çok iyi.
Hayatınız iyi.
Program çok iyi gidiyor. Çok keyfim yerinde. Çok...
Boşanma yaradı diyelim mi size?
Kesinlikle yaradı.
Evet.
Hayatta aldığım en doğru kararlardan biriydi diyebiliriz.
Evet.
Size de yaradı diye.
Evet. Evet.
<laughs> Yaradı.
Yaradı.
<clears throat> Yaradı.
O zaman malzemeler
Görüyorsunuz Uraz ve Melis Hanım arasındaki yorumları. Kimileri demiş ki mesela tamamdır medeni insan, <laughs> tamamdır Avrupa Birliği, tamamdır UNESCO Dünya Barışı, tamamdır İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi. Yani en medeni sizsiniz diyenler de var. Kimileri de diyor ki mesela Uraz hadi gel barışalım dese Melis de koşa koşa gidecek bir tip var. İşte orada diyor ya mesela boşanmak size yaradı mı deyince Melis'ten evet cevabı geliyor ya. Sonrasında bir yutkunması var Uraz'ın. Tekrar çok aşıklar diyenler var. Size soralım, yorumlara yazın. Siz bu çift hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben bu çifti daha önce bir kere videoda yorumlarken şey demiştim. Hani normal insanlar varsa mesela hayatımızda işte önce bir sevgililik evresi geçilir ya. O sevgililikte bir şeyler yaşarsın yaşamazsın seni bağlar. Topluma uyarsın uymazsın yine seni bağlar ama onlar çok hızlı başlamış. Direkt ilk buluşmada yanlış hatırlamıyor isem, doğru hatırlıyorum, onu düşünüyorum. Uraz Melis'e demiş ki hadi eve geçelim. Kafede buluşmuşlar. Onlar da eve geçmişler sonra zaten. Öyle bir şeyler olmuş. Hızlı yaşandığını düşündüğümü söyledim ben de. Yani çabuk sıkılabilirler. Çünkü ikisi de çok fazla modern tipler. Bunlar da doğru olabilir. Yani o yüzden belki insanlara bu kadar fazla rahat geliyor da olabilirler. Ama ben birçok insanı düşünemiyorum ya. Özür dilerim. Hani bu kadar değil bence. Halen de hatta o yayını izledim ben. Melis bazı yerlerde kırgın gibi geliyor bana. Alttan alta ulusa yalnız Uraz'a laf çarpıyor ve hani o kırgınlığını oradan seziyorsun. Onlar kendilerini böyle görünmek için zorlasa da ortada çocuklarının da olduğunu göz ardı etmesek etmeyelim. Ama yansıyan profilde bu var. Yani sanki zorakiymiş gibi geldi bana o laf sokmaları, Melis'in gerginliği. Bir yorum okudum mesela. Melis çok ben merkezli bir kadın olduğu için Uraz'a halen daha kendini göstermeye çalışıyor. Başarılarını, programını falan işte konu boşanmaya geliyor ama orada bile araya programını ekliyor falan filan diyenler de var. Bilemiyorum. Bunlarda çıkarım yapmayayım ama dediğim gibi samimi, sempatik tipler. Uraz da fazla zayıflamış bu arada. Bana da öyle geldi. Gördüm böyle göz altları falan. Spor yapıyor da olabilir. Takip etmiyorum. Ama onların işte hayata bakış açıları, dinamikleri çok farklı ve <laughs> biraz geçmedi bana. Yani samimi gelmediler. Bunları söyleyebilirim. Bu arada geçmedi de kimsenin lafı değildir. Onu da araya ekleyeyim. Şimdi İbrahim Selim ve şeyi de konuşalım, sevgilisini. Dün konuştuk ama bir şey ekleyeceğim bu çiftle de alakalı olarak. Ayşe Şeyma Keten, 16 yaş küçük sevgilisi var İbrahim Selim'in. Aşklarını haykırıyorlar. Sosyal medyada paylaşımlar yapıyorlar. İşte mesela Melis İbrahim Selim kadar bu arada samimi geliyor bana. İbrahim Selim kadar itici gelmiyor. Onu da söyleyeyim. İbrahim Selim'inden daha samimi ve işte en azından karşıdaki konuğunu dinliyormuş gibi geliyor. Şimdi İbrahim Selim ve hanımefendiye de geçersek bu çifti konuştuk, dedim ki ben de yok dedim arkadaşlar. Hani İbrahim Selim'in aşk hayatını hiçbir zaman merak etmiyorum dedim ama sosyal medyada insanların birçoğu bu ilişkinin Ayşe Şeyma Hanım tarafından PR olarak kullanılacağını düşünüyor. O nedenle bir kez daha sormak istiyorum tanıyanlardan. YouTube kanalında biliyorsunuz Melih Bey'le işte ilişkileri varmış, nişanlanmışlar, ne çabuk oldu diyorlar. İşte aynı çevrelerden zaten tanışmışlar. İbrahim'in gösterileri, Ayşe Şeyma Hanım da aynı sektörlerden bağlantılar kuruluyor.
Yaşıyor insanlar çünkü öyle biz gibi <laughs> evimizde oturmuyorlar değil mi? Kafeye çıkıyorlar. Bir arkadaşım bana diyor ki geçen, Mehmetciğim diyor, birini bulmak istiyorsun ya diyor ama hep evdesin diyor. Bir çık diyor, kafelerde gez dolaş diyor. <laughs> Evde oturunca kısmetin seni bulmayacak diyor. Bu da farklı bir bakış açısı. Bana da dışarı çıkmak mesela çok yorucu geliyor bazen. Bilmiyorum. Onlar da o çevrelerde tanışmış olabilirler. Ben PR ve proje olarak değerlendiremiyorum kimseyi. Yani bariz bazı isimler var PR ve proje olan ama yani çok sıkıcı geliyor. O farklı bir komplo teorisiymiş gibi geliyor bana. Serenay ve Mert'te de gördüğümüz gibi. İbrahim Bey'le de mutlu olsunlar yani. Aşk haberlerini severiz. Ben de bu haberi paylaşırken Sıla'nın Yan Benimle şarkısını koydum böyle. Bakıyorum arada posta. Uçtu gidiyor. Sosyal medyada dikkat çekti. Herkes çok şaşırdı bir de ne alaka dediler. Ama ikili baya baya biz mutluyuz pozları vermeye devam ediyor. Hatta beden dili analizleri de yapanlar var. Oralara da hiç girmeyeceğim. Ekrana bırakayım. <laughs> Sizler yazarsınız. Bana komik geliyor. Video bu şekildeydi. Ben çok mutlu oldum. İyi oldum. <laughs> Güzel oldum. Çünkü burada hoşuma gidiyor sizinle konuşmak. Ben bir de anlatmayı seviyorum ya. Ne olursa olsun konu değil. Yani yarım saat kendimi de anlatırım. Bir şey oldu derim bugün mesela. Mutfakta şunu yaptım ne bileyim. İnsanlara böyle kendimi anlatmak hoşuma gidiyor. Bazen fazla detay vermek başıma iş açsa da seviyorum burayı, sizi. Sizden destek bekliyorum. Lütfen arttıralım her şeyi. Arttıkça daha da güzel olacağız. Çünkü ben arttıkça daha da mutlu olacağım ve siz de mutlu olacaksınız diye düşünüyorum içeriklerde. Kendinize o zaman çok iyi bakın. Yıldız olduğumuz için, star olduğumuz için yıldızı da koydum böyle bugün bir detay yaptım size. Hoşçakalın o zaman. Görüşürüz efendim. Yarın görüşeceğiz.